Bugün görüyoruz ki e, Müslümanlar yılbaşı hazırlığı yapıyorlar ve Kurban Bayramı geldiğinde, Ramazan Bayramı geldiğinde bu kadar bir hazırlık görmüyorsunuz çarşıda, pazarda. Sanki Avrupa'dayız, sanki Almanya'dayız. Her tarafta ışıklandırmalar. Müslüman memleketi midir, Hristiyan memleketi midir? Hükümet yetkilileri neden bu meselede hiçbir şey yapmazlar? Devlet kumarcılık yapar mı? Her ay yaptığı gibi özellikle yılbaşında daha büyük bir ikramiye vaat ederek herkesi kumara alıştırıyorlar. Şimdi devlet Milli Piyango'ya büyük ikramiye verirse, yılbaşında özel ikramiye verirse, e tabii ki yılbaşı daha da yayılır. Bugüne kadar hiçbir harama karşı bir yiğitliklerini görmedim. Ne içki, ne kumar, ne faiz, ne zina. Hiçbir harama karşı yiğitliklerini görmedim. Neden şu haramları bari azaltın biraz? on üç yıldır şu memlekette bir haram azalmadı. Tam tersine bazı haramlar iki kat, bazıları dört kat, bazıları on kat artmış, istatistiklere bakabilirsiniz. Azalması gerekmez miydi? Namaz kılıyorlar, hanımları başörtülü. İnsan biraz da haramlara, haramlara karşı mücadele etmez mi? Ama Amerika müsaade etmez, Avrupa müsaade etmez. Ama hani siz yiğittiniz, Amerika ne derse desin. Neden hiç olmazsa biraz azaltın? Hiçbir müdahale yok. Kendilerini kandırıyorlar. Tekel bayileri güya onlara bir sınırlama getirdiler. Gece saat on bire kadar açık kalabilir. Ondan sonra açık açık olmayacak falan. Güya bir adım, bir, bir merhale maşallah. Ne kadar büyük bir adım. Saat bir buçukta ikide ben eve gidiyorum. Bizim oradaki tekel bayi saat ikiye kadar açık. Hatta gözümle gördüm, polis, o bölgede gezen, devriye yapan polis o saatte gelip onunla alışveriş yapıyor. Saat on birden sonra niye açıksın demiyor. Saat birde ikide polis onunla alışveriş yapıyor. Kendimizi kandırmaya gerek yok. Zerre kadar haramlarla mücadele edilmemektedir. Ve aman Avrupa ile Amerika ile karşı karşıya gelmeyelim. Ama Müslümanlarla, cemaatlerle karşı karşıya gelmekten çekinmiyorsunuz.